Merhabalar herkese. Bugün eee, daha önce de tanıttığımız programımızın nasıl alınabileceğini, nasıl kullanabileceğinizi detaylı bir şekilde aktaracağım. botmarketi nokta com nokta tr adresinde programımıza ulaşabilir, programımızı satın alabilir, müşteri yorumlarımızı görüntüleyebilirsiniz. Şu zamana kadar hep WhatsApp üzerinden satış yapıyorduk. Artık yeni alan adımızda, yeni sitemizde tamamen otomatik bir şekilde programı anında güvenle satın alabileceksiniz. Ee, sitemize girdiğimizde öncelikle hemen sizi program karşılıyor. Kullanıcı yorumlarımıza, gerçek yorumlarımıza buradan ulaşıp site, programla ilgili detaylı bilgiyi hemen aşağıdan alabilirsiniz. Program tamamen lisanslı bir, bir program. Lisansımızın herhangi bir kullanım süresi, e, bilgisayar kısıtı mevcut değil. Bilgisayar kısıtlaması aktif değil. Eğer sadece çok fazla dağıtılırsa lisansınız, sizin kullanıcı hesabınız çok fazla dağıtılırsa, çok daha fazla bilgisayarda aktif bir şekilde kullanılırsa bunu tespit ediyor ve bu lisansları otomatik olarak engelliyoruz. Şu an ilk alımlara özel yüzde onluk bir indirim kodumuz var. yüzde onluk indirim kodunu hemen tıklayarak kopyalayabilirsiniz. Ürünümüzü sepete ekle diyerek veya ürün sayfasından da detaylı bilgileri okuduktan sonra almak istediğinizde sepete ilerledikten sonra, e, satın almak kısmına geliyoruz. Burada, e, mail adresinizi, kendi kullandığınız mail adresinizi girin. Buraya lisans kodunuz otomatik olarak, programı indirme dosyalarınız otomatik olarak gelecektir. Ben şu an test ödemesi gerçekleştireceğim video için. Hemen şu şekilde kart bilgimizi girelim. Ee, bu kısım çok önemli değil. Fatura kesmemiz için bunları da doldurursanız tabii ki çok daha iyi olur. Adresi hemen daha sonra programı satın aldığınızda yüzde on indirim koduyla birlikte hemen satın alıyoruz. Satın aldıktan sonra hemen buradan indirme kısmı çıkıyor. Fakat bu sayfayı kaçırırsanız yine problem değil. Mail adresinize bütün detaylar, bütün yapılması gerekenler düşüyor. Mail adresinize girdikten sonra hemen, e, lisans anahtarımız gördüğünüz gibi geliyor. Lisans anahtarımızı kopyaladık. Kullanacağımız programı içeriye eriştim dedikten sonra indirip buradan bu şekilde programı indirip, e, programı açabilirsiniz. Lisans anahtarınızı kaybetmeyin ama ilk kullanımda sadece lisans anahtarınızı kullanacaksınız. E, bir hesap açmanız gerekiyor. Şimdi birlikte bir hesap açalım ve programı ilk defa birlikte kullanalım. Lisans anahtarımızı kopyaladık. Programımızı açtık. Kayıt ol kısmından size uygun bir kullanıcı hesabı girmeniz gerekiyor.
Bir kullanıcı hesabı oluşturmanız gerekiyor. Lisans anahtarınızı da size gelen maille yazan lisans anahtarını buraya yapıştırın. Lisansımızı yapıştırdık, kaydımızı gerçekleştirdik. Artık program lisanslı bir şekilde istediğiniz kadar bilgisayarda, istediğiniz kadar süre tamamen sınırsız kullanım olarak kullanabilirsiniz. Ee, Google amacımız Google My Maps'te pinler oluşturarak hedef işletmenizi daha üst sıralara çıkartmak aslında. Bunu internette, Fiverr'da, Upwork'te, Türk forumlarında, Türk ajanslardan birçok yapan, e, kullanıcı var. on bin pin için, yirmi bin pin için çok çok yüksek rakamlar talep ediyorlar. on bin pin yaklaşık piyasada on beş yirmi euro sat-, yirmi euroya satılıyor. Siz bu sadece on beş yirmi bin pini bu fiyatlara alacağınıza programımızı alarak tek bir programla istediğiniz kadar kullanım yapabilirsiniz. Bizim önerilerimiz, eğer yüksek rekabet içeren bir sektördeyseniz, çilingir olabilir, nakliyat olabilir, eee, sağlık turizmi olabilir, diş kliniği olabilir, avukatlık büroları yine yüksek rekabet içeren sektörlerden birkaçı. Eğer bu sektörlerdeyseniz eğer haftada bir, iki haftada bir kere, e, yirmi bin civarına pin yaratmanız işletmenize. Eğer daha düşük rekabet içeren bir sektördeyseniz ayda bir kere düzenli olarak işletmenizi My Maps üzerine pinlemeniz bizim tavsiye ettiğimiz kullanım şeklidir. Programımızı açtık. Öncelikle bir Google My Maps'e girmemiz gerekiyor. Google My Maps'e girdik. Yeni harita oluştur dememiz gerekiyor. Yeni harita oluşturduk. Yeni harita oluşturdum. Öncelikle bir hedef işletmeyi bulmamız gerekiyor. Biz örnek olarak bir nakliyat şirketi için, nakliye şirketi için, e, bir çalışma gerçekleştirelim. Mesela İstanbul nakliye, nakliye yazalım. Nakliye ve taşımacılık. Bu işletmeyi hemen bir pinleme çalışması yapalım bu işletmeye. Gazi Osman Paşa'da bulunan bu işletmeye bir çalışma yapalım. İşletmeyi öncelikle bulduktan sonra haritaya ekle dediğimizde bu şekilde sol tarafta işletmenin enlem boylam koordinatları çıkıyor. Bu koordinatları birazdan kullanacağız. Öncelikle işletmenin bütün bu adres ve telefonu direkt kopyaladım. Programda açıklama kısmına yapıştıracağım. Şimdi program iki farklı algoritma ile çalışıyor. Bu piyasadaki programlardan farklı olarak sadece çember oluşturmuyor. Çemberin içinde dolduruyor. Bu arada ilk biz bu programı, bu ihtiyacı keşfettikten sonra Haziran ayında yazdık. Haziran ayından sonra diğer rakiplerimize bakarsanız hepsi Haziran ayından sonra çıkmıştır. Aslında hepsi bizden sonra, bizden çalınan içeriklerle, kodlarla yapıldı.
O yüzden her zaman e, aslını kullanmanız bizim tavsiyemizdir. İki farklı algoritma ile, iki farklı özel algoritma ile çalışıyor. Çember oluştur veya çember içini doldur iki algoritmayla. Çember oluştur dediğimizde tam çember şeklinde eşit aralığına mesafe bulunan pinlemeler gerçekleştiriyor. Çemberin içini doldur dersiniz de eğer belli bir alanda tamamen rastgele pinlemeler yapıyor. Şu an biz çember oluştur e, algoritmasıyla bir pinleme çalışması yapacağız. İşletme açıklamasına kopyaladım, açıklamaya girdim. Aynı şekilde burada Google haritalarda görüntüle Google harita linki var. Bakın bu şekilde Maps linki var. Bunu da kopyalayıp e, açıklamamın en sonuna ekliyorum. Eğer web siteniz yoksa bunu da web sitesi kısmına ekleyebilirsiniz. Bakın web sitesi yok. O yüzden ben bu linki de web sitesi kısmına ekledim. Telefon numarası kısmına aynı şekilde doksanlı bir şekilde artı doksanlı bir şekilde telefon numarasını girdim. Kaç bin pin oluşturalım? Örnek olarak altı bin pin oluşturalım bu işletme için. İlk sorduğu soru enlem sorusu. Enlemi kopyaladım. altı bine girdim. Enlemi ilk kısma yapıştırıyorum. İkinci sorduğu soru boylam. Boylamı da kopyaladım. Boylamı da yapıştırıyorum. Nakliyat sektörü için, nakliye sektörü için bir çalışma yapıyoruz. on kilometre yarıçapta biz pinlemeler oluşturmak istiyoruz. İşletme ismini aynı şekilde kopyalayalım. Şu an ben MacBook'ta gösteriyorum. MacBook'ta çalışıyorum. Fakat program Windows uyumludur. Windows'ta istediğiniz bilgisayara rahatlıkla çalışabilirsiniz. Windows yedi, sekiz, dokuz, dokuz yok, on ve on birde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Anahtar kelimelerimizi virgülle ayırmanızı tavsiye ediyoruz. Her virgüle, her anahtar kelimeye eşit sayıda pin dağıtıyor. altı bin adet noktamız var. Yaklaşık dört tane anahtar kelime girersek her anahtar kelimeye bin beş yüz adet pin oluşturacak. dört tane anahtar kelime girelim biz buraya mesela. Nakliye, evden eve nak-, nakliye. dört tane anahtar kelimemi girdim. Koordinat oluştur dediğinde size bir hedef nokta kaydet, do-, dosyaları kaydedeceği nokta soruyor. Hemen bir klasör açalım. Pin yazalım klasöre. Pin'in içine kaydedelim. dört tane aynı bu pin klasörün içerisine dosyamızı, pardon üç tane kaydetme, kaydetmemiz gerekiyor. üç tane dosyayı kaydettim. Koordinatlar başarılı oluşturdu. Şimdi sıra MyMaps'e yüklemeye geldi. Sol taraftan katman ekle diyerek üç tane katman oluşturuyorum. MyMaps her katmanda bir dosya import etmemize izin veriyor. Her dosyanın içerisinde de maksimum iki bin satır veri bulunmasına izin veriyor. Bu yüzden Her My Maps'e yirmi bin pin maksimum bize izin verilen. yirmi bin pinin üzerine çıkmak istiyorsanız birden fazla My Maps linki kullanabilirsiniz. Sol tarafta içe aktar diyorum. Buradan göz at deyip dosyamı bulmam gerekiyor. Pin kısmından dosyayı bulalım. Bazen bu aşamada hata alabilirsiniz. Eğer hata alırsanız tekrar deneyin. Eğer yine de olmazsa kullandığınız Gmail hesabınızı değiştirin. Genellikle bu hatanın sebebi kullandığınız Gmail hesabı oluyor. İlk çıkan soruda Circle Number hariç hepsini tıklıyorum. İkinci çıkan soruda sadece isme tık atıyorum. Bitir dediğimde gördüğünüz gibi ilk iki bin adet pinimiz yüklendi. Sol taraftan diğer dosyaları da hemen hızlıca yükleyelim. Bakın hata oluştu. Tekrar deniyorum. Tekrar denediğimde başarıyla yükleyebileceğim. Gördüğünüz gibi diğer iki bin pinimiz de oluştu. Üçüncü dosyamızı da yükleyelim ve bitecek. Gördüğünüz gibi üçüncü pinimizi de yükledik. Toplam altı bin pinlik bir çalışmayı yaptık ve müşterimize teslim edebiliriz. Ama şu an teslim edebilmek için güzel gözükmüyor. Bakın bu pinler tek renk. Bunu da biraz renklendirelim. Sol tarafta tek düzen stili var. Tek düzen stilden ikisini de keyword olarak işaretliyorum. Gördüğünüz gibi sol tarafta anahtar kelimelerde hemen hemen eşit sayıda her anahtar kelimeye pin dağıtıyor ama bunu tam aynı dağıtmıyor. Bu biraz aslında algoritmandan kaçabilmek için, biraz rastgele dağıtımı daha algoritmaya gösterebilmek için. Google botları, Maps botları bakıyor ki bu civarda, bu anahtar kelimelerde bu işletme çok fazla kez pinlenmiş. Ben bu işletmeyi biraz üst sıralara çıkartayım. Aslında tamamen mantık buradan işliyor. Rastgele tıkladım, bakın taşınma şirketi, başka birisine tıkladım. Evden eve nakliyat. Tamamen rastgele bu circle'larımız artık oluştu. Bir sonraki aşamada paylaş diyerek önce harita başlığı, ardından da açıklama girmemiz gerekiyor. Harita başlığına aynı şekilde işletme adı girebiliriz. Açıklama kısmına da aynı şekilde açıklamayı kopyaladım, yapıştırıyorum. Bir alta iniyorum. Telefon numarası var zaten. Keywords ekleyerek anahtar kelimeleri de buraya ekleyebilirim. Bu şekilde ekledim. Tamam dedim. İkisine de tik atıyorum. Burası önemli. Bir tanesi herkes tarafından görüntülenebilir olması, diğeri de indekslenebilir olmasını ifade ediyor. İndekslenebilir olması çok önemli. Biz daha sonra bu linke benim önerim, benim yaptığım çalışmalar için rastgele bir, önce bir girelim, size göstereyim.
Gördüğünüz gibi bunu gizli sekmeden de göstereyim. Şu an herkese açık ve indekslenebilir bir çalışma yaptık. Benim önerim bu aşamadan sonra bu linke, bu son linke, ürün linkine bir miktar pin, e, backlink almanızı tavsiye ediyorum. Benim yaptığım çalışmalarda ben genellikle Sosyal üç yüz altmış gibi görev sitelerinden bu linke insanlara sosyal imleme işi verdiriyorum. İnsanlar bunu sosyal paylaşım sitelerinde, Facebook'ta, Tumblr'da, Blogspot'ta, Twitter'da paylaşıyorlar ve Google botları diyor ki aa bak bu link paylaşılmış, bu linke backlink geliyor. Ben burayı bir ziyaret edeyim. Buradan zaten görüntülenme sayısını görebiliyorsunuz. Bir zamandan sonra botlar girdikçe buradaki görüntülenme sayısı da artıyor. Bu sayede ana işletmeye yaptığımız çalışmanın etkisi biraz daha artıyor. Benim tavsiyem her çalışmaya on liralık, beş liralık çok ufak bütçelerle sosyal imleme işi verin. Biraz sosyal paylaşım sitelerine bu linkler paylaşılsın veya siz paylaşın. Veya Index A P I'niz varsa eğer Index A P I ile birlikte bu linke indeks almasını, Google'da arama motoruna çıkmasını sağlayın. Program bu şekilde. Ee, şu an sınırlı süre geçerli bir indirimimiz var. Bu indirimi kaçırmayın. Mutlaka, e, alışveriş yaptıktan sonra da sizin deneyimlerinizi, sizin yorumlarınızı da buraya bekliyoruz. E, detaylı bir sorunuz olursa iletişim kısmından yardımcı olabiliriz mutlaka. Form doldurabilirsiniz veya kurumsal WhatsApp hattımız üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Umarım işletmeleriniz daha üst sıralara çıkar ve hedef kitlenize çok daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar herkese. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkürler.